Sıvı tesisatların tamamı, bakır kablolar,
Samsun'da hırsızlar bir avukata ait iki ayrı yerdeki yazlık evini soydu. Samsun'un Atakum ilçesinin İncesu Yalı mahallesinde avukat Lütfi Keskin'e ait birbirine beş yüz metre mesafede bulunan iki ayrı yazlık evine giren kimliği belirsiz hırsızlar, derin dondurucu içinde yiyecek bulunan çalışır haldeki iki ayrı buzdolabının motorunu yerinden söküp çaldılar.
e, evle ilgili ne eşyalar varsa bir de öbür taraftaki eski yazlıkta da gördüğünüz şeyleri çalmışlar.
Hırsızlar ayrıca mutfak ve banyodaki bataryaları, tuvaletlerdeki muslukları çalıp kapı kolları ile kilitleri ve avize ile lambaları kırdı.
Muhtemelen hurdacı, hurdacıyı yasak etmek lazım. Onun için dilekçe vereceğim yarın. Yani hurdacıların artık bu şehre girmemesi gerekiyor. Bu beldeye girmemesi lazım. Hele bu dönemde, bu mevsimde olmaması lazım. Yakalanmasını istiyorum. Zararım büyük ama zarardan ziyade e, eve girmesi, evi mahremiyetine e, girilmiş olması insanı çok daha psikolojik olarak yıpratıyor.
Ziynet eşyası ile evdeki kabloları da çalan hırsızlar kayıplara karıştı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Belki o hırsız yaptığı hırsızlıktan utanç bile duymayacak ama ben bu eve artık eskisi gibi kendi evim gözüyle bakamayacağım. Birçok hırsızlık mağduru insanlar da böyle. E, hukuk yoluyla sonuna kadar e, hakkımı arayacağım ve hırsızların bir an önce yakalanmasını istiyorum.